Evet arkadaşlar. Şimdi yine bu şirket dorseleri modunu yaptım. Bu sefer İberia şirketlerini de kapsıyor arkadaşlar. Ama ana şirketler vardı. Şimdi İberia şirketlerini de ekledim. İkisinin de linkini aşağıda paylaşacağım. İki modu aynı anda da aktif edebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmaz. Şimdi onu göstereceğim size arkadaşlar. Nasıl oluyor, ne oluyor, ne bitiyor. Şimdi öncelikle bir saniye. Evet. Şimdi öncelikle mod yöneticisine giriyorsunuz. Buraya şirket yazdığım zaman çıkıyor mu? Dur. Bir tanesi, şunu bir hepsini devre dışı bırakayım. Şirket dorseleri düzenleme modu bir tane de olması lazım. Diğer parçası nerede? Aşağıda herhalde. Bu arkadaşlar İberia şirketlerinin, şu İberia'nın arkadaşlar. Diğeri de şeyin, yukarıdaki de ana şirketlerin. Zaten yanlarına yazdım ana şirketler, İberia şirketleri tarzında. Şu açıklama kısmından da görebilirsiniz zaten. Burada şirketler, ana şirketler yazıyor zaten. Değişiklikleri onayla diyoruz. Devam et diyorum. <clears throat> Şu range'yi açmayayım şimdi. Range'de görünmesin. Kodlama yapıyoruz ya. Görünmesin range'imiz. Gizli saklı araba. <laughs> Şimdi modu ben de daha sizle birlikte deniyorum ilk başta. <laughs> Hiç denemedim yaptıktan sonra dün. Bakalım.
Bence dünya markasını saklama Caner.
Abi şimdi Range'ye de gireceğiz ya. Konu ona da girecek, merak etme. Dorse alımına geliyoruz arkadaşlar. Standart dorselerde her zamanki gibi. Logosunu değiştiririm zaten ben bunu birazdan paylaşırken. Bu şekilde arkadaşlar şu dorseleri hep birlikte gösterelim baştan sona şimdi. Arkasından şeylere bakacağım. Siz söyleyin. Neydi onun adı? Ek seçeneklerini göstereceğim. İkili, üçlü vesaire. Şu şekilde şirketler var. Ana şirketler, İberia şirketleri var. Yani ağırlıklı olarak şirketler var artık, öyle söyleyeyim. Olmayan varsa yazın arkadaşlar, bir bakalım ona. Ona göre o şirketleri de koyarız. Şu maviler herhalde bir yerde bir kodlara şerik yaptık. Ondan dolayı mavi. Onlara bakarız. Bir sonrakinde artık. Mavi kalmaması lazım normalde onların. Hani İberia tüm şirketleri var yani, o şekilde düşünün.
Yaklaşık toplamda bir 600'ten fazla dorse var böyle seçenek olarak. Artı bunun üçlüsü, ikilisi o olaylara girersek zaten 1000 dorseden fazla dorsemiz var arkadaşlar şu an. Kafadan net. Banko.
Peki Caner, İberia derecesi olmayanlar bu dorselerden faydalanabilir mi?
Efendim abi. Çok güzel soru. Faydalanamazlar abi. Şu şekilde. İberia derecesi olmayanlar dediğim gibi ana şirketler modunu indirip aktif etmeleri gerekiyor. Eğer İberia şirketleri modunu aktif ederseniz sizde İberia derecesi yoksa dorse alımına geldiğiniz zaman sizi direkt oyundan artık crash verip atacaktır. Bu şekilde oluyor. O eğer İberia dereceniz yoksa modu aktif etmeyin arkadaşlar. Sadece ana şirketler modunu aktif edin. İberia şirketlerini aktif ettiğiniz zaman olmayan derecenizi oyundan atar. Crash verir. Mesela şuradan zaten olaylar görünüyor. Özelleştir diyelim mesela bir tanesini. Buradan direkt seçeneklerden bahsedeyim. Çifte geldik. Tıklıyorsun böyle. Arkası şey oldu. Buna tabi hayvan dorsesinde genelde dorseler oturmadığı için kaymalar oluyor arkadaşlar. Ona bir şey diyemiyorum. Bu şekilde. Şu mesela arkası kesik olan değil mi? Aynen. Düz olan, remorklu. Bunun arkasına bir tane lobet. Çinli olsa bunun arkasına bir tane lobet takar. <laughs> Bunlar zaten kendi şeyleri olduğu için bunlar da olmuyor. Şu alttan 3 taneye olmuyor. Şurada son yani. Şöyle. Bu lastik jant değiştirilebiliyor arkadaşlar. Boyası moyası. Bunlar zaten basit biliyorsunuz. Bunları rahat rahat ayarlayabilirsiniz. Dorsene uygun bir şekilde mesela. Onun haricinde üçlü dorse şimdi çift yapma şeyini gösterdik. Bir saniye. B-Double'da da vardı herhalde. Yok, B-Double'da yokmuş. Üçlüye geldiğiniz zaman da bu şekilde oluyor arkadaşlar. HYT tıklayınca üçlü oluyor böyle. Direkt yol treni. Standart. Bu şekilde olacaktır. İstediğiniz dorsaya tıklayınca böyle böyle olur. Örnek veriyorum. Mesela şuna tıklıyorsun. Ya da şuna tıklayalım. Özelleştir de. Üçlüye tıkladığın zaman bu şekilde olacaktır. Nasıl mod ama? Gene ateş değil mi? Dün akşam yaptım bunu.
Her zamanki sen, başka bir şey diyemiyorsun. <laughs>
Ya baktım bu İberia şirketlerini çok sevmiş birileri. Hep bu bir iki kişiden duydum abi grupta. İşte İberia şirketleri güzel, İberia şirketleri. O zaman dedim İberia şirketleri güzel. Koyak abi. Kullanalım yani. Niye kullanmayak? Bak şirkettir. Markettir yapın abi böyle lastiğinizi yapın. Önüne bir tane çekici markettir. Nasıl? BİM'e gidiyoruz BİM'e. Mahalle arasına gireceğiz düşünle.
Market demişken bir de Pepsi'nin vardı sanırım. O var mı içerisinde?
İberia'da var mı?
Valla İberya'da mı o? Promos'ta mı? Aynı demedim ya.
ProMods'ta abi o. ProMods'ta var. O ProMods'ta var. ProMods kaynak paketiyle geliyor. Onlara bakacağım ben. Bu arada ProMods dediğim gibi onu söyleyeyim. O ProMods'taki kaynak paketindeki dorseleri de satın alınabilir yapacağım. O da ProMods haritası gerektirecek ama. Onu ben tek tek o şirketlerden bulacağım. Datalarından çıkaracağım onları ben Pepsi'ni falan. Satın alınabilir şekilde koyacağım onları. Böyle bu şekilde satın alacak. Nasıl? 300 SCT'si falan. Abi,
Bence çok iyi olur. Başarılı olur yani.
aynen. Farkımız abi. Farkımız tarzımız zaten biliyorsun. Bunu belirtelim. Abi bu kadar. Mod şu an bu göreceğiniz kadar. Zaten sonuna kadar hala gidiyor bak. Hala gidiyor. Ben bunu böyle gösteri gösteri bitiremem. Zaten olayı anladınız nasıl bir şey olduğunu. Kafanızda da planlandı yani bir canlanma oldu önünüzde. Ne olduğuna dair, modun nasıl fikri olduğuna dair, nasıl bir şekli olduğuna dair. Güle güle kullanın arkadaşlar. Bir sorun yaşayan olursa Discord'a gelebilir. Oyun sürümü 1.40'a yapıldı bu. 1.39'da da çalışır. 1.38'e çalışmaz. Mutlaka 199 1.38'de kullanmayın. 1.39'da ve 1.40'da çalışır. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.